Buyurun yaklaşın biraz daha.
Ben Erzincan Refahiye Üçören Köyü doğumluyum. 1940 doğumluyum.
Evet abi.
Benim hayatım denizde yüzen bir kayığa benziyor.
Yakın.
Zaman geldi fırtınaya tutulduk. Zaman geldi yol aldık gittik. Ama yılmadık, usanmadık, hiç kimseden de korkmadık. Çünkü biz Allah'a dayandık. Bizim mahbubumuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz onun varisi ve askeriyiz. Biz hiçbir zaman yılmadık ve yılmayız. Biz öyle zamanlardan buraya geldik ki okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i elimize alıp okuyamadığımız zamanlarımız oldu. Bir anımı anlatayım, rahmetli anneciğim benim okuduğum Kur'an-ı Kerim'i götürdü. Ağılda, davarın ağılında sakladı. O durumlardan buraya geldik. Yüce Rabbime hamdolsun, şükrolsun. Şimdi altın devrinde yaşıyoruz. Bize devletimiz, milletimiz, her şeyimiz bizim yanımızda. Serbestiz, hürüz. Dünyaya, dünyaya ferman okuyoruz. Hiç kimse bize karşımıza çıkamaz. Yüce Rabbim hepinizden razı olsun.
Amin.
Hepinizden razı olsun.
Amin.
Allah sayılarımızı artırsın.
Amin.
Azmimizi, şeyimizi de Rabbim kesmesin.
Amin.
Yolumuza devam edelim.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Necmettin amca, bugün yaklaşık 150 kişi ziyaretinize geldi Hüryürekliler. Nasıl, mutlu oldunuz mu? Caminize geldik.
Allah hepinizden <laughs> razı olsun.
Amin.
Çok, nasıl biliyor musun? Bak, bir tarlaya buğdayı sepersin.
Evet.
Buğday yeni modul attığı zaman o tarlanın yüzü böyle bir yeşerir.
Evet.
Ama hep dinç olur.
Evet.
Şimdi bugünkü bu toplantımız, bu cemiyetimiz aynı ona benzettim ben.
Elhamdülillah.
Böyle daraklamış, böyle atıyor, böyle atıyor.
Elhamdülillah.
Fışkırıyor. Rabbim sayılarımızı artırsın.
Amin. Allah razı olsun.